Bir şey diyebilir miyim?
Hadi oynayalım mı Ahmet? Söyle.
Bir tane ayran gördüm. Bir tane lüks bir yerde 150 lira.
Kaç?
Lüks bir yerde çok.
Yerden çek mi istiyorsan?
Evet.
Yerden çek olacak hadi. Oyna.
Don oynayalım mı?
Fark etmez söyle.
Don oynayalım mı?
Oynayacak mı? Bir şey soracağım Ahmet. Don mu oynayalım yerden çek mi? Bir şey oynuyorsunuz mu?
Don yerden yüksek.
Hayır, birinden birini seç, hangisi?
Don. Arda yerden yüksek.
Don mu yerden çek mi? Don mu? Don oynuyoruz. Biliyorsun değil mi oyunu?
Evet. Tam burası.
Evet ha.
Güvenli bölge Arda abi.
Tam orası güvenli bölge. Aa.
Benim ablam 9 sıra sayılıyor lan.
Fark etmez. Kafana göre oyna. Yani sorun değil.
89 yaşında.
Allah uzun ömür versin, ne diyeyim.
Allah. Bir dakika, bir dakika, ben bunu anneme açacağım. Onu ben çok sevdim. Tadı çok iyi.
Kekstra da Kekstra değil. Zaten güvenli bölgede dokunamıyorum. Açmana gerek yok. Bu parkta oynamayı özlemişim. Diğer hafta biraz buraya ağırlık vereceğim. Aleren Türkiye çok geldim.
Daha kötü.
Parkın kötü olması değil, çocuklar önemli.
Çocuklar işte burada
<laughs> Hayır.
küfür de ediyorlardı.
Diğer hafta ben buraya geleceğim. 3-4 gün.
Selamünaleyküm.
Burası güvenli bölge değil, dondun. Dondun.
Kaçınca. Arda abi kurtarıyordu değil mi?
Çöz. İstiyorsan sen de oyna.
Arda abi. Uzaklaş.
Dondun.
Herkes donuyor.
Ha. Tek kaldın.
Adam Ahmet beni kurtar. Teşekkürler. Ben buraya çıkarım.
Don.
Ben kaçamıyorum ya.
Dostum fırlatma onu, fırlatma.
Ben kaçamıyorum.
Oh, burada oynamayı özlemişim ya.
Şimdi benim kaynağa yakın ama.
İstersen sen benden ol kaçamıyorsan. Daha mantıklı olur.
Ben olmak istiyorum.
Tamam ikimiz olalım.
Tamam.
Daha mantıklı olur kaçamıyorsun ya. Burası güvenli bölge tam bunlar.
Güvenli bölge.
Hayır kaçamıyor kaçamıyor anlıyor musun? Bari yakalayan olsun. O zaman sen ebesin tam bir kişi ebe olacakmış. Ebe olacak mı?
Evet.
İyi ol. Tamam.
Ama oradan bir ya. Demek geliyor.
Ben bilerek de olacağım tam siz beni çözün. Ha. Bir şey istiyor musunuz siz? Peki.
Herkes dondu mu orada?
İyi tamam ben çözerim. Önce beni kovala. Demiştim ben çözerim.
Sen çözersin de sen de uğraşan.
Vaa! Çöp atacakmış. Ebeleme beni diyor.
Selam Arda abi.
Ne aldın?
Bunları almıyor.
Eylül ebelensen bile ben seni kurtarırım. Bilerek ebelensen üstüne ben seni kurtarayım. Eylül ebelen bilerek. Ben bilerek ebeleneceğim. Paşa. Tamam mı? Ha, bilerek ebelendim. Dondum. Ben dondum zaten. Bana dokunmana gerek yok.
Allah sen dondun.
Aynen donmuştum. İstersen ben ebe olayım yapamayacaksan. Ha? Yapamayacaksan ben ebe olayım.
Don.
Ahmet, sen git git olur.
Ben ebe olayım mı?
Olur.
Tamam. Devam mı başka bir şey mi?
Bence başka bir şey. Devam. Başka bir şey.
Ne istiyorsunuz?
Yerden yüksek. Saklambaç.
Fark etmez.
Saklambaç. Yerden yüksek. Saklambaç. Yerden yüksek. Saklambaç. Yerden yüksek. Saklambaç.
Tamam o ikisi saklambaç bir yerden sak. Saklambaç alalım sonra bakarız.
Yerden yüksekle saklambaçı birleştirsek.
Hayır ya. Oyunları karıştırmayın. Söylüyorum.
Ya da körebe oynasak onlar yerine.
Sıkıcı oluyor yoksa.
Körebe.
Olur.
İki kişi de istemiyor. Körebe oyna.
Körebe oynamak isteyen?
Ben.
Körebe. Tam körebe oynuyoruz.
Kime be?
Ben.
Arda arkadaşlar. Yapamız. Aa.
Oyunları karıştırmayın yoksa beynin çorba gibi oluyor.
Benim oyunları karıştırma özelliğim var. Oyunları karıştırma oluyor.
Arda abi ben buradayım.
Arda abi arkandayım. Arda abi niye arkandayım? Arda abi bu sefer ortadayım. Şimdi de kaçtı. Arda abi kazıklayabiliyorsun.
Sana gerek.
Ben merdivene çıkıyorum kimse fark etmiyor. Hiç söylemem lazım çünkü Arda abi bizi bulamıyor. Gelsene.
Burada mısın?
Yok. Yok, buradayım ben. Arda abi aslında ben yok.
Ebe.
Ben kör değil mi?
Hayır ben ebeyim.
Arda abi aslında ben yok.
Düşersin. Ben ebeyim. <laughs> Başladım.
Göremedi düşman ya.
Tamam ebe olmak istiyor musun?
Evet.
İyi ol tamam olsun. Hadi kapat gözünü.
Bakmıyorum.
<coughs> Sesime gel.
Ben ayak seslerini duyabiliyorum.
İnanamıyorum. <laughs>
Ebe kim?
Yağız.
Birinin ayak sesi geliyor. Buradan dışarı çıksaydı olmazdı. Şimdi.
Abla.
O ablan.
6.
<laughs> Hadi devam.
Arda abiye sordum nerede? Şimdi koşuyor. Yok yürüyor. Yok koşuyor. İkisini hala biri var koşuyor.
Orada olduğunu nereden bil?
Ses gitti çünkü diye ses geldi. Ayağım.
Ya imkanı yok orada. Neyse. Sandalyenin arkasında olduğun imkan.
Gel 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 gel. Gel numara yapıyorsun değil mi? Yok. Ben biraz yapıyorum gibi geldi.
Ben yanındayım. Bak sesim geliyor. Ya.